Adım Anıl Nuri Elçin, Artvinliyim, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Artvin'de tamamladım. Üniversite eğitimimi de iki bin sekiz yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun olarak tamamladım. E, mezuniyetimden sonra, askerlik görevimi de ifa ettikten sonra e, aile şirketimiz olan Elçin Grup Sigorta'da çalışmaya başladım. Teknik personel olarak. E, burada iki yıl çalıştıktan sonra Ziraat Bankası Artvin Şubesi'nde e, göreve başladım. yedi buçuk yıllık e, kariyerimde birçok alanında çalıştım bankanın ve son olarak KOBİ portföy yöneticisi olarak iki bin on dokuz yılında istifa ettim. E, istifa etmemin sebeplerinden biri, e, tabii ki bunda kişisel ve ailevi nedenler var ama ticaret yapma isteğim, girişimci olmak isteğim. E, iki bin on dokuz yılında istifa ettikten sonra e, annem ve babamın kurucusu olduğu, Suna Elçin ve Demir Elçin'in kurucu olduğu Elçin Grup Sigorta'nın hisselerini alarak tamamen kendime nam ve hesabıma biraz da işlerimizi, acentelik sözleşmelerimizi, ağımızı, dağıtım kanallarımızı genişleterek ikinci kuşak e, sigorta acentesi olarak faaliyetlerime devam etmekteyim. Ben satış ve pazarlama konusunda e, biraz heyecan duyan, e, biraz daha dinamik bir işi isteyen bir karakterim, yapım var. E, bankacılığa girerken de bu tip e, bir hayalle, bir hedefle girmiştim. Bankacılık da böyle dinamik satış ve pazarlamada ön planda olmanı gerektiren, e, kendinizi gösterebileceğiniz bir alan. E, o alanda da e, severek, heyecan duyarak işimi yapıyordum. Ama iki bin on dokuz yılında e, bir yandan da yedi buçuk yıl bir banka tecrübem oldu. E, Bir yandan da kendi işimi yapmanın da, kendi işimi kurmanın da bir e, hevesi vardı ve daha sonra böyle bir karar alarak e, sigorta acenteliğine tekrardan başladım. E, tabii sigorta acenteliğine başlamamızda e, Annem ve babamın daha önceden böyle bir işle uğraşıyor olması bizi tabii ki bu alana daha kolay itti veya bir altyapımızın olması, deyim yerindeyse bir tezgahımızın olması bizleri bu alana itti ve bu alanda ilerlemeye çalışıyoruz. Artvin'de güzel bir şekilde işlerimizi yürüttüğümüzü düşünüyorum. Acenteliğimizde şu anda üç kişilik bir ekibiz. Yaklaşık olarak Artvin merkezde iki bine yakın müşteri portföyüyle hizmetlerimize devam ediyoruz. Ağırlıklı branşımız e, tabii ki sektörün de genel ortalamaları böyle kaza branşı, yani oto trafik sigortası ve otokasko poliçeleriyle daha çok e, portföyümüzün yani yüzde yetmiş beş seksenini oluşturan e, unsurlar. Ama onun dışında tabii ki iş yeri, konut, sağlık sigortası, özellikle tamamlayıcı sağlık sigortası portföyümüzde var. E, onlarla ilgili özellikle kendimizi oto dışı branşlarda daha çok geliştirmeye, daha çok üretim yapmayı hedefliyoruz. E, bunlar tabii gün, gün içerisinde ya da bir ay içerisinde olabilecek kısa vadede olan gelişmeler değil, orta vadede oto dışı branşa daha çok yönelmek istiyoruz. Ama uzun vadedeki ki bireysel olarak benim hedefim şirketimin inşallah en azından ulusal olmasa bile bölgesel bir marka haline gelerek özellikle de internet üzerinden dijital platformlardan satış yapmayı hedefliyorum. Buradaki temel unsur tabii ki evvela ayaklarımızı yere basıp kendi sistemimizi oluşturup portföyümüzü iyi yönetip daha sonra adım atmanın gerektiğini düşünüyorum. Ben tabii az önce de bahsettim. Kendi adıma, kendi nam ve hesabıma toplamda üç yıldır çalışıyorum. Firmamız otuz bir yıllık bir firma ama ondan dolayı bunun doğru zamanda, doğru yerde inşallah böyle bir hedefe ulaşmayı düşünüyorum. Quick Sigorta'yla ben o zaman bankadayken dediğim gibi daha öncesinde annem ve babam ilgileniyordu bu işlerle. iki bin on altı ya da iki bin on beş yılı olabilir. QuickSigorta kurulur kurulmaz, şu an hatırlayamadım. O zaman acentelik sözleşmesi imzalanmıştı. QuickSigorta'yla bir önceki hissedarlarımız, yani annem ve babam çalışıyordu. Ben de geldikten sonra Quick Sigorta'yla devam ettim. Gerek genel müdürümüz Ahmet Yaşar'la olan ilişkilerimizi, ona olan güvenimizden kaynaklı, hem de Quick Sigorta'nın gerçekten adı gibi bir şirket olmasından kaynaklı tam Quick, gerçekten çabuk, hızlı ve pratik çözümler üretebilen bir firma. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ondan dolayı Quick Sigorta'yla daha önceden olan bir bağımızdan dolayı çalışmaya devam etmek. Ahmet Bey'le, Ahmet Yaşar'la, genel müdürümüzle babamın, Demirhan Elçin'in bir ilişkisi vardı firmamızın kurucularından. Nasıl bir ilişki? Ahmet Bey kariyerine başladığı zaman, şu anda şirket ismi vermeyeyim, Ahmet Bey hangi firmanın temsilcisi, yöneticisi ya da bölge müdürü ya da herhangi bir yetkilisi oluyorsa Demirhan Elçin, Elçin Sigorta'yı oranın acentesi yapıyordu. O zamanlar tekli acenteler meşhurdu. Böyle birden fazla acenteler yoktu. Atıyorum X sigortaya gidiyor Ahmet Bey.
E, babam oraya sigorta acentelik sözleşmesi imzalıyor. İşte Ahmet Bey oradan başka bir şirkete gidiyor. Orada <laughs> Demirel Elçin onun peşine gidiyor gibi böyle bir e, bağımız var kendisiyle ve son olarak e, Quick Sigorta'yı da kendisi e, koordinatör olarak başlamıştı hatırladığım kadarıyla. Daha sonra genel müdür oldu. Yine o ilişkiden kaynaklı e, Ahmet Yaşar Bey'le e, babamın özel dostluğundan kaynaklı bir acentelik ilişkimiz var ama bundan da hep memnuniyet duyduk. Evvela kendi sektörümden başlayayım. Artvin merkez olarak yirmi beş bin nüfuslu bir yer. Küçük bir ilimiz. E, ticari olarak e, hacmi dar olan ve ticaret yapmanın Türkiye'nin diğer illerine ve bölgelerine göre belki de daha zor olan, iki kat, üç kat daha zor olan bir e, coğrafya. E, bunda nüfusumuzun e, da etkisi olduğu gibi coğrafi koşulların da etkisi oluyor bu zorlukların. E, kendi sektörümüzle ilgili söyle, söyleyecek olursam, e, tabii ki e, her şeye rağmen sonuçta sigorta bir risk yönetimi. Sigorta daha önceden alınamayan tek şey e, dünya üzerinde ve Artvin'de de kişilerin varlıklarını, bilhassa tabii ki kaza branşı araçlarını e, sigortalamak üzere açılan e, birden fazla firmamız var. Şu anda bildiğim kadarıyla yedi sigorta acentesi olarak e, faaliyetlere e, hepimiz devam ediyoruz. E, burada mutluyuz. Daha da iyisinin olmasını tabii ki istiyoruz. Artvin'e gelecek olursak Artvin e, Karadeniz bölgesinin bana göre Karadeniz'in incisi, yeşilin başkenti, doğa ve boğa tutkunlarının bir adresi olan küçük ama bir o kadar da e, sıcakkanlı insanların olduğu, misafirperverliğin üst düzeyde olduğu e, bir kent, insanlarıyla meşhur bir kent burası. E, belki bir ürünümüzde, belki bir e, yerimizde, yurdumuzda çok meşhur, ön plana çıkmış olmayabiliriz ama e, insanıyla kesinlikle meşhur bir yer. Tabii bunun yanında turizm olarak e, çok farklı destinasyonlara sahip olan bir yer. Mesela şöyle örnek verecek olursam, Artvin'de dünyanın en büyük Atatürk heykeli var. Şu anda e, biz de ona bir manzarada duruyoruz ama tam çıkmıyor sisten dolayı. Dünyanın en büyük Atatürk heykeli Atatepe birçok ziyaretçi çekiyor yılda. Onun dışında bizim Atabarı kayak merkezimiz var. Mersivan yaylamızda olan. Kafkasör yaylamız var. Çok ünlü olan yine Kafkasör'de düzenlenen boğa güreşlerimiz var. Buna herkesi bekleriz. Onun dışında Hatila'da cam terasımız var. Bunların hepsi bizim bir turizm destinasyonumuz ve tabii ki her şeyden önce yani bütün bunların hepsini tamamlayan bir unsur olarak en güzeli bizim doğamız, eşsiz bir doğamız, eşsiz bir tabiatımız var. Bu destinasyonları herkesin görmesini, gelmesini ve bizim misafirimiz olmasını her zaman isteriz. Eşimle ikimiz de Artvinliyiz. Burada ticaret yapan iki ailenin çocuğuyuz, öyle söyleyeyim. Üniversite yıllarına kadar eşimle, üniversiteyi bitirene kadar eşimle tanışmıyorduk. Artvin'de yaşıyorduk ama tanışmıyorduk. Üniversite yıllarından sonra Ortak arkadaşlarımızın vasıtasıyla tanışmış olduk. E, tanıştıktan sonra bir flört dönemimiz gelişti. Birbirimizi sevdik ve evlendik. Vallahi ilk e, bir arkadaşımızın e, ofisinde gördüm. Yani bir arkadaşımızın iş yerinde onu ziyaret ederken ben de tesadüf oradaydım ve orada e, gördüm. O da beni orada gördü diye düşünüyorum. Belki ismimizi biliyorduk birbirimizin ama çok fazla birbirimizi tanımıyorduk. Orada tanışmış olduk. Daha doğrusu ilk e, bir, bir fiziki olarak birbirimizi gördüğümüz yer orası oldu diyebilirim. Sonra işte arkadaşlarla e, ortak bir ortam oluştu. İşte bir yemek, davet, düğün veya işte bazı balo gibi organizasyonlarda birkaç vakit, vakit geçirince mesaj atmadım da direkt konuştum yani. <laughs> Eşim Nur, kendisi avukat. E, o da otuz beş yaşında, aramızda bir yaş var. E, yirmi, nice yirmi yıllarımız olur inşallah. Onu da sadece mesaj olarak inşallah mutlu, bundan önce olduğu gibi huzurlu bir hayatımız olur inşallah ileride. Çocuklarımızın da başarısını, deyim yerindeyse mürüvvetini görebileceğimiz günleri inşallah yaşarız birlikte huzurlu, sağlıklı, mutlu bir şekilde. Ben Emir'e şu mesajı vermek isterim. Evvela e, inşallah kendisini yetiştiren, kendisinin kendi ayakları üzerinde duran bir birey olabilir ve hiçbir şeyden vazgeçmemesini, doğru bildiği yolda ilerlemesini, hiçbir şeyin onu hedefinden vazgeçirmemesini öneriyorum. O zaman şu an ismini koymuş olmamız gerekiyor. O zaman İlke'ye de söylüyorum ki, İlke sen de inşallah vatana, millete faydalı bir çocuk olarak abinle ilgili yapmış olduğum temennileri senin için de yapıyorum. İnşallah hedefinize ulaşan, kendinizi yetiştiren, kendi ayaklarınız üzerinizde duran bir birey olursunuz ve hem ailemize, hem ülkemize, hem milletimize layık insanlar olursunuz. İlke şu an doğmadı. Belki adı İlke olmayacak. Bu da farklı bir anı olabilir onun için. Biz İlke diye koymuştuk, daha sonra vazgeçmiştik diye. İlke e, şu anda Elçin ailesinin e, bir kızı olarak e, inşallah kendisini bundan yirmi yıl sonra daha veya daha uzun yıllarda kendisini e, yetişmiş bir, e, kendini yetiştirmiş bir e, birey olarak görmek istiyoruz.
Quick ekonomik pratik anında sigorta. Quick.